Selamlar arkadaşlar. 16 Mayıs 17 Mayıs arasında biz borsada tekrar işlem yapmaya başlamıştık. Borsada Astor, Sahol, Arçelik, Kozal, Tüpraş, Sasa gibi birçok enstrüman aldık. Bunlar ortalama en azı şu an %60 protu da dahil %60 bandında bir kârda arkadaşlar. Şu an Tüpraş bizde %110 bandında kârda. Bunu buradan bir beklentim vardı ve aldık. Beklentimi %110'luk bir karla sağladı. Fakat şu an beklentimin biraz daha üstüne çıkmaya başladı. Yani beklentim daha sağlamlaştı diyeyim. Beklentim daha sağlamlaştığı için tekrardan Tüpraş alınabilir listemize girdi. 128 seviyesinden Tüpraş'ı tekrardan takip ettim. Bugün saat akşam 5 gibi bir Tüpraş aldım. Bakın burada alarm kurduk. 101 seviyesi ve 91 seviyesi, bu 3 seviye ana alım seviyelerim. Ara alım olarak dün dediğim gibi bugün ufak bir ekleme yaptım. Normalin çok altında da olsa ufak bir ekleme yaptım arkadaşlar. Tüpraş takip listemde 2024 Mart'a kadar değişeceğini çok zannetmiyorum. Elimde durmaya devam edecek. Bakın burada bizim sistemimiz bulutun üstüne çıkmıştı. Burada al vermişti. Burada sat verdi. Tüpraş'ta 113, 110, 112 beklentimi oluşturan ana neden bakın arkadaşlar buradaki mum oldu. Bu mum 110, 112 bandını hedef göstermeye başladı. Bu yüzden 112 bandına geleceğini hala düşünüyorum. Fakat ufak da olsa 128'den aldım. Dediğim gibi gelirse bu bantlardan alacağım. Şu an hem kripto hem hisse tarafında 50'ye yakın sembolde kendi alarmlarımızı kurduk arkadaşlar. Alarmlarımız çaldığı zaman Tüpraş'ta olduğu gibi size de bilgilendireceğiz. Her zaman olduğu gibi birlikte ona alım yapmış olacağız. Tüpraş takip listenizde olsun. Ufak da olsa bir miktar elinizde olmasını bence gerekli.